Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu tatlı mı tatlı, şirin mi şirin şapka modelini size göstereceğim. Çok basit, çok kolay. Ben bunu on beş dakikada, ilk yaptığımda on beş dakikada ördüm, o şekilde söyleyeyim. Siz belki benden daha kısa sürede veya daha uzun sürede örebilirsiniz. Videoma geçmeden önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Videolarımı izlediğiniz zaman beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü, çünkü bunlar bizim emeğimizin karşılığı. Emeğimizin karşılığı esirgemezseniz sizden çok memnun olurum. Abone olmayı da unutmayın. Yepyeni modellerle karşınızda olacağım. Şimdi ise yapım aşamasına geçelim. Şu şekilde benim kullandığım renk numarası şöyle göstereyim. İsteyen olursa eğer. Şimdi şu şekilde. <laughs> Ben çok sevdim bu ipi. Şimdi bu ölçü kırk altı santimetre, yani kafa çevresi kırk altı santimetre. Ee, siz öreceğiniz bebeğin veya çocuğun kafa santimine göre ilmeği arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ben bugün yirmi dört santim, yani yirmi dört ilmekten yapacağım. Hemen şu şekilde sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Şu şekilde olmuş oluyor. Şunu hemen şöyle kenara koyalım. Şu ipimizin ucunu yirmi dört santimetre, yani santimetreye taktım kafaya. yirmi dört ilmeğimizin hemen arkasına düğüm yaparak bağlıyoruz. Sabitliyoruz şu şekilde. Bir tane daha atalım. Evet. Şimdi sol taraftan örmeye başlayacağız. Nasıl örüyoruz? İlmeğimizin içinden şu ipimiz giden kısım, sol tarafın ilk ilmeğinden bağladığımızın hemen yanından ilmeklerimizi şu şekilde geçiriyoruz. Şu şekilde. Çok zevkli. Ben bunu örmeyi çok yani sevdim. Hemencecik de bitiyor. Şu şekilde bunu diğerini şöyle içinden geçiriyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz.
Terapi gibi geliyor insana. Bana öyle geliyor nedense. Şunu da hatırlatayım. Instagram hesabımın Mihrice Hobi Atölyesi. Oradan da aktifim. Oradan da görebilirsiniz modellerimi. Oradan bilgiler de paylaşıyorum. Yeni başlayan arkadaşlarımız için, yeni örgü örmek isteyen insanlar için bilgiler de paylaşıyorum. Bilgiler paylaştıkça güzelleşir. Ben hep bunun, bu sözün arkasındayım. Şimdi son ilmeğimize geldik. Şimdi bizim bu son ilmeğimiz ve buraya işaretleyici takıyoruz. Benim işaretleyicim olmadığı için çengel iğneyle şöyle iki dakikada hemen tutturuyoruz. Şimdi bu ilk başladığımız ilmekti. Yine aynı şekilde böyle örerek devam ediyoruz. Toplam böyle altı sıra öreceğiz arkadaşlar. altı sıra aynı şekilde devam ediyoruz. Şu şekilde şurayı saydığınız zaman şu an ikinci sıradayız. bir, iki. Burası altı olduğu zaman tekrardan sizinle görüşeceğiz. Ben şimdi sıralarımı bitirdim. Size bir hatırlatma yapayım. altı sıra örün demiştim. Ee, isterseniz siz bunu azaltıp yani çoğaltabilirsiniz de, ben yedi sıra gittim. Biraz yani şu şapkamdan boyut olarak şöyle göstereyim. Boyut olarak bir sıra daha fazla gittim. Siz isterseniz altı sıra yapabilirsiniz, isterseniz yedi, sekiz, bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi başlama noktasındayım. Şu işaretlediğimiz kısımdan. Şimdi yedinci sıramız gittik. Şu an ben sekizinci sıramdayım. Şimdi kesme yapacağız. Sağ ilmeğimi, şu sağ ilmeğimi sol ilmeğimin üstüne getiriyorum. İkisini birlikte alıp bu şekilde kesiyorum. İki, e, şöyle söyleyeyim. Bir tane kesiyoruz, iki tane örüyoruz. Şimdi iki tane örelim şu şekilde. Şimdi tekrardan kesmeye geldik. Sağ ilmeğimi sol ilmeğimin üstüne getiriyorum. Ve ikisini aynı anda şöyle içinden ilmeğimi geçiriyorum. Tekrardan iki tane tek örüyorum. Şöyle bir, şöyle de iki. Tekrardan kesme işlemi. Sağ ilmeğimi sol ilmeğimin üstüne getiriyorum. Ve şuradan da ilmeğimi içinden geçirip kesiyorum. Tekrardan İki tane tek örüyorum. Şöyle iki tane tek ördüm. Şimdi yine kesiyorum. Tekrardan iki tane tek örüyorum. Şimdi de kesiyorum. Tekrardan iki tane tek örüyorum. Şöyle bir, şöyle de iki. Şimdi bir tane kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi de iki tane tekimizi örüyoruz. Şimdi bu bizim son ilmeğimiz. Hemen şuradan işaretleyicimizi çıkartıp hemen üstüne takıyoruz tekrardan sıramızı kaybetmeyelim diye. Şimdi, şimdi bir kesip bir tek örüyoruz. Şu şekilde. Bir tane kestik. Bir tane tek örüyoruz. Şimdi bir tane kesiyoruz. Bir tane tek örüyoruz. Şimdi bir tane kesiyoruz. Bir tane tek örüyoruz. Çok zevkli gidiyor. Benim çok hoşuma gidiyor bu model. Şimdi bir tane kesiyoruz. Şimdi bir tane tek örüyoruz. Şimdi bir tane kesiyoruz. Bir tane tek örüyoruz. Şimdi bir tane kesiyoruz. Bu sıramızın da sonuna geldik. Şimdi ise bütün ilmeğimizi kesiyoruz aynı anda. Bu sırada da sadece kesme eyleminde bulunuyoruz. Şu şekilde. Şunu da aynı şekilde kesiyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada şu ipimizi düz şekle getiriyoruz. Şuradan kesiyoruz yani. Şöyle göstereyim. Şöyle keserek ipimizi açıyoruz. Şöyle. Şuradan da şöyle kesiyoruz. Şu ilmek sabitleyicimizi çıkaralım. Şimdi bu ipimizi bütün ilmeklerin içinden geçiriyoruz. Şu şekilde bir nevi artık şapkamızın orta kısmını kapatıyoruz. Şuradan da geçirelim. Şimdi sıkıca şöyle çekiyoruz. Şapkamız oldu. <laughs> Şu şekilde. Ben yedi sıra yaptım. Kesme kısmının haricinde yedi sıra yaptım. Siz isterseniz sekiz, dokuz, on istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu ipimi de şu şekilde içinden alıyorum. Şuradan da düğüm atıyorum ki daha çok sabitlensin diye. Yani ilmeğimiz sökülme olmasın diye kısacası. Evet. Bunu da buradan kesiyorum. Evet. Şapkamız bu şekilde. Şunları da, şu ipimizi de şuradan şöyle hemen kaydırma yaparak kapatalım. Kay, yani kaybedelim. Şu şekilde. Buradan yine çıktı şuradan. Tekrardan içe alalım. Hı. Evet, şapkamız bu şekilde. Şimdi kulaklarını yapma, kulaklarını yapmaya geçelim. Şimdi kulaklarının yapım aşamasına geldik. İpimi birazcık ben açtım. Şu şekilde daire yapıyoruz. Şöyle ipimizi alttan geçirdik. Şimdi bu ilmeğimizi ipin alttan geçirdik. Bunu sağ elime aldım. Bunu da aynı şekilde alttan geçirip sağ elime alıyorum. Şu ipimizi kaybetmiyoruz. Diğer ilmeğimi de iki ilmeğimin içinden geçiriyorum.
Bundan altı tane yapacağız. Şimdi bir tanesini alttan geçirdim. Şu şekilde yukarı aldım. İki ilmeğimin içerisinden soldaki ilmeğimi geçiriyorum. Soldaki ilmeğimi sağa geçirmiş oluyorum. Şimdi bu ilmeğimi alttan geçirdim. İpin altından geçirdim. Sağ elim, sağ parmağıma sabitledim. Sol ilmeğimi ikisinin arasından geçiriyorum. Bundan toplam altı defa yapacağız. Şu şekilde. Birazcık daha elimi sıkılaştırdım. Şöyle. Kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört, beş. Son bir tane daha yapıyoruz. İpimi, ilmeğimi alttan geçirdim. Soldaki ilmeğimi sağ tarafa aktardım. Şimdi bunu dairemizi iyice bir sıkalım. Yani kulağımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı. Bu şekilde oluyor. Şimdi şuradaki ilmeğimi bir tanesini açıyorum. Bu ilmeğimi bu ipin arasından geçiriyorum. Yani ilmeğimi kapatıyorum. Şunu biraz daha açalım. Şimdi ipimi kesiyorum. Şu iki ipimi şöyle sıkıca bir düğüm atıyorum açılmasın diye. Şu şekilde iki tane attım ben. Kulağımız bu şekilde oluyor. Şimdi ben diğerini de yapıp hemen geliyorum. Şu şekilde ben iki tane adedimi yaptım. İki kulağımı. Şimdi bunları yerleştirmesine geldi. Şimdi ben bunları göz kararıyla yapıyorum. Şu şekilde. İlk önce bir deniyorum. Şöyle. Bunu da hemen aynı şekilde. Şu şekilde olacak. Şunları hemen içinden sabitleyeyim ki çıkmasın.
Şöyle arkadaşlar, yine arkasından düğüm atarak sabitliyoruz. İyice sıkıştırdık. Kulağımızı da aynı şekilde şu şekilde iyice düğüm atarak sıkıştırdık. Şöyle elimizle düzelterek, isterseniz baktığınız şeklini beğenmediniz, bu tarafı çok kalkıyor falan derseniz eğer, şuradan bir tane ip geçirirsiniz. Altından şöyle sabitleyebilirsiniz de. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Bu tercih meselesi. Benim şapkam bu şekilde. Diğer ördüğümde rengi bu şekildeydi. Bunu ben altı sırayla ördüm. Bunu yedi sırayla ördüm. Şu şekilde biraz fark ediyor. Bir sıra bir sıra fark ediyor. Bu biraz daha büyük oldu. Bunun boyu biraz daha kısa oldu. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben sadece yapılış mantığını size anlatmaktayım. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız da çok çok sevinirim. Bunlar bizim emeğimizin karşılığı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.